Gerçekten de bir tarih yazıldı ve biz bu tarihe tanıklık ettik hep birlikte. İnanılmaz bir Brawl Talk'tu. Görüp görebileceğiniz en kalabalık izleyicinin olduğu 1,5 milyon kişiden bahsediyoruz. Ve mega kutuların tekrardan gelişine hep beraber tanıklık ettik. Ve bu videomuzda sizlerin bu kaçırdığınız %99'unuzun görmediğini düşündüğüm 25 farklı detayı Discord ekibimle birlikte bulmayı başardık. İnanılmaz bir video sizleri bekliyor. Şu an saat 12 ve çekimine başlıyoruz. Öncesinde ama küçük bir çekiliş duyurusuyla başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi Minatör Bull kostümünü hemen bir çekiliş duyurusunu geçiyorum. Açıklama kısmında Instagram linkim var ve Instagram'da şu anda bir gönderi paylaştım. Burada tüm detaylar yazıyor. Sizler de bu gönderinin altına iki arkadaşınızı etiketleyip Instagram'dan takip ederek çekilişe katılabilirsiniz. Çok basit. Dediğim gibi açıklamada Instagram linki var. Şimdi detaylara hızlı bir şekilde geçiyoruz. Arkadaşlar ilk detayımız gördüğünüz gibi artık profil resmi tamamen değişmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Tabii ki detay bununla ibaret değil. Normalde sağ üst köşeye tıkladığımızda bizim deneyim seviyemiz vesaire, işte geçmişte yapmış olduğumuz Power League skorlarımız vesaire hepsini görebiliyorduk. Ama gelin görün ki şu anda birçoğu aslında görünmüyor. Onun yerine artık hangi yılda hesabı açmışsanız onu yazacaklarmış. Yani deneyim seviyesinin pek bir önemi kalmadı. Bu hesap bu arada 2024'te açılmış olmasına rağmen hesaptaki ID'nin kısalığı dikkatimi çekmedi değil. 5 haneden oluşuyor. İnanılmaz bir şey. Ve arkadaşlar videonun ilk defa başında sizlerden bir like rica ediyorum. Şöyle bu videoya bir 2000 like atarsanız bu uykusuzluğumuzun onlarca arkadaşla birlikte hazırladığımız bu videonun emeğinin karşılığını almış oluruz. Hemen ikinci detayla devam edelim. Bir diğer detayımız da arkadaşlar Berry, yani yeni destansı karakterimiz hakkında geliyor. Burada zaten Supercell çalışanları burada bir bahsettiği durum var. Chester ve Mandy'nin dükkanında işe girmiş. Bunlar bir şekerciymiş. Tabii ki bununla da kalmıyor. Bunların artık bir aile olduğundan bahsediyorlar. Taş kalbinin derinliklerinde bir ailesi olduğu için mutlu. Acaba Berry tam olarak nasıl bir aile ferdi? Yani baba mı? Oğul mu? Kim bu tam olarak? Burası tabii ki bir muallakta ama yine bir detay olarak bunu belirtmek istedim. Arkadaşlar bu ekran gerçekten bizim için çok değerli. Çünkü burada bayağı bir şeyin değiştiğini görebiliyoruz. Sol tarafta gördüğünüz gibi kutular gelmiş. Sağ tarafsa inanılmaz farklı şeyler var. New Game yazıyor altında, News yazıyor ve Friends kısmı, yani arkadaşlar kısmı değişmiş. Biliyorsunuz normalde sağ üst köşede yeşil renk bir şekilde hep beraber görebiliyorduk. Şu an turuncu şekilde ve onun da altında Team up dediği, yani team up dediği bir artık takımla maçlara girdiğimizde bizim XP'mizi iki kat daha fazla vereceğinden bahsediyorlar. Yine burayı hızlı bir şekilde geçiyorlardı. Detay olarak göstermek istedim. Arkadaşlar bu kısımda ise Marzio'nun dediklerine iyi bir dikkat etmemiz lazım. Haftaya aynı saatte diyor ve burada gördüğünüz gibi hatta öncesinde de bir konuşma geçiyordu. Orayı da bir hızlı bir şekilde görelim isterseniz. Salı günleri ihram giyelim mi diyor. İhram bu arada üzerinde giyindiği şeyden bahsediyor. Ya ben salı gününü biraz araştırdım arkadaşlar. Ortodoks Hristiyanları için özel kutsal bir günmüş. Onu da kastediyor olabilir ama şunu da kastediyor olabilir. Acaba salı günü mü güncelleme gelecek? Yani bu büyük güncelleme salı günü gelecek olabilir mi? Devamında ise şunu söylüyor. Böyle bir şey yapmayacağız diyor zaten diğer arkadaş. Haftaya aynı saatte diye bir soru işareti koymuş. Yani güncelleme ya haftaya salı ya da cumartesi olacak. Hatta saat 18.00 saate kadar da söylemişler. Güncelleme yani haftaya ya salı ya cumartesi gelecek diye bir detay belirtmiş burada. Arkadaşlar artık savaş sonu ekranında gördüğünüz gibi takım arkadaşlarınıza direkt alevli bir like atabiliyorsunuz basit bir şekilde. Ve bunun daha önemli olan şeyi ise tabii ki direkt olaraktan kendisini arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Bu gerçekten inanılmaz bir olay. Beğendiğiniz kişiler artık gidip ID ile aramak yerine direkt şak diye oyun sonunda ekleyebileceksiniz. Güzel bir özellik olmuş açıkçası. Arkadaşlar burada ise dikkat etmeniz gereken kısım sol taraftaki mega kutuların aslında üstünde yazan savaşçılar kısmında 81 tane savaşçı olduğunu gösteriyor ve mega kutu etkinliği gelmiş. Bu da demek oluyor ki mega kutu etkinliği başladığında bir tane karakter çoktan gelmiş olacak. Yani bir karakter çok hızlı bir şekilde envanterimize eklenecek. Bildiğiniz gibi Brawl Talk'ta iki karakter tanıtıldı. Acaba hangisi ilk gelecek? Bunu tabii ki bilmiyorum. Ama 81. karakter mega kutularla birlikte, yani 4 Temmuz yok 11 Temmuz'la birlikte gelmiş olacak. Arkadaşlar bu kısmı görebilmeniz için gerçekten bir şahin gözüne ya da 0.25 bir hıza ihtiyacınız var. Sol üst köşeye odaklanmanızı istiyorum. Hatta kendi resmimi oradan almam lazım. Çünkü sizler şu anda o tarafa odaklanmalısınız. Bakın arkadaşlar sol üst tarafta bir gaz var. Gazı gördünüz mü? Ayakları orada çok hafif geçiyor. Hatta bir daha bir görün istiyorum. Gazın altında arkadaşlar hiper şarj işareti var. Sol tarafta görebilirsiniz zaten sizler de. Gasa yani bir hiper şarj geliyor. Gerçekten inanılmaz bir detay. Gözünden kaçmayan Necati'ye özellikle de buradan tebriklerimi sunuyorum ve devam ediyoruz. Arkadaşlar bu kısımda birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Jackie'nin gelecek olan bu kostümünün enderlik türünün efsanevi olduğunu düşünüyoruz. Bunu da şuradan anlıyoruz.
She hasn't been possessed by a great one.
Cuttlefish Jackie sporting the latest Brawl streetwear.
Shell Blaster.
Jackie'nin arkadaşlar kendi özel sesi var. Biliyorsunuz ki oyunda özel ses animasyonuna sahip olan tek enderlik türü kostümlerde efsanevi türde oluyor. Yani bir önceki gördüğünüz o Jackie kostümü efsanevi kategoride bir kostüm olacak.
Hoping she hasn't been possessed.
By a great one.
Bunu da buradan detay olarak söyleyebilirim diyorum ve devam ediyorum.
Cuttlefish Jackie sporting
Yine arkadaşlar mega kutularla ilgili bir detayımız. Biliyorsunuz ki öncesinde sadece profil simgesi ve işte ikonlar gözüküyordu. Ama artık karakterin kendisinin de kostümünün bir görüntüsü çıkacak. Karşımıza bu şekilde artık karakterlerin kostümlerinin de görünümleri kart şeklinde görünecek diyorum. Ve konuşmayı unuttuğum için de abone olmanızı rica ediyorum. Eğer abone değilseniz sizden tek ricam bir abone ol butonuna basın ve bir de bu videoyu çekmeye devam ediyorum. Arkadaşlar yeni oyun modumuzun kısaca bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Üst tarafta gördüğünüz gibi 7 tane farklı karakter görünüyor ve bizim amacımız bu karakterleri öldürüp onlara dönüşüp ardından da en son karaktere kadar ulaşmak olacak. Yani öldürdüğümüz karaktere bürünüyoruz. Bir de üstüne en sona kadar gitmemiz lazım. Yani 6 kişiyi öldürmemiz gerekiyor bu noktada. Ancak ki birinci olacağız. Güzel, eğlenceli bir oyun moduna benziyor ve detay olarak bunu belirtmek istedim. Arkadaşlar bir diğer detayımız için Discord'a girmem gerekiyordu. Gördüğünüz gibi Çin sürümünde olan bir Bull kostümü arkadaşlar. Minatör Bull'un çok değişik bir versiyonu ve bizim sürümümüze gelen Minatör Bull da gördüğünüz gibi karşınızda. İkisi de aynı ama görünüm olarak nasıl? Sizler yorumlara yazın lütfen. Çin sürümündeki mi Minatör Bull yoksa global versiyon bizim oynadığımızdaki Minatör Bull mu daha iyi? Devam ediyoruz. Hocam Supercell beni bu ekranda çok şaşırttı özellikle. Şurada gördüğünüz gibi sağ tarafta mega kutular var ve altında Buy Boxes yazıyor. Yani kutuyu satın al diyor. Dükkana gönderiyor yani. Free var ve satın alınabilir hali var. İnanılmaz bir şey. Yani biz acaba kutuları parayla satın alabilecek miyiz? Bunu gerçekten yapacak mı Supercell? Ve arkadaşlar bir diğer detayımız gördüğünüz gibi Altın Rico, Kral Rico gördüğünüz gibi bir animasyonlarla birlikte oyunda değişiyor. Bunu iki farklı kostüm olarak değerlendirenleriniz belki olmuştur ama kendisi bir hiperşarj kostümü olduğu için oyun içinde de direkt olaraktan hiperini bastığında şu anda yeşil renge dönüştü. Gördüğünüz gibi normalde altın rengiydi. Yine bir detay olarak bunu eklemek istedim. 2 değil tek kostüm o. Bir diğer detayımız da arkadaşlar klasik kostümler diye bir şey geliyor oyuna. Hatta burada Yıldız Şeli'nin de değişik bir versiyonu var. Bu kostümler arkadaşlar mega kutular içerisinden çıkacak. Bunu da kendileri zaten belirtiyor. Mega kutu açaraktan artık kostüm de çıkarabileceksiniz. Ve bu klasik kostümler sadece ama sadece mega kutulardan çıkacakmış. Ona göre yani bu kostümler için kutu açmaya başlamamız lazım. Arkadaşlar Mutlu Melody kostümü kendisi bir Power League kostümü olacak. Haberiniz olsun. Gerçekten Power League oynamamıza değecek seviyede güzel de bir kostüm olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar burada topluluk etkinliklerini geliştireceklerinden bahsediyorlar ama buraya bir altyazı lazım kesinlikle.
Ve orada aslında takımlaşmanın ne kadar önemli olduğundan bahsederken Marzio araya bir anda giriyor ve hesaplaşma modunda da takım olamadığınız sürece diyor. Yani burada aslında yine bir Windrader'a kötü bir gönderme yapılmış. Bir de bana soruyorlar abi Windrader'ı neden sevmiyorsun? Ulan Supercell'in kendisi de sevmiyor. Adama baksana. Yani hesaplaşma modunda takım olmadığınız sürece diyor. Onlara burada bile bir gönderme yapılıyor. Yani o yüzden Supercell'in bile sevmediği bir olay. Ben neden seveyim yani? Arkadaşlar biraz da yeni gelecek olan gizemli karakterden bahsetmek istiyorum. 3 farklı modu varmış bu karakterin. Birinci modda tekli atış yaparken ikinci modda ikili bir atış yapıyor. Üçlü atış için de üçüncü moda geçmesi lazım. Peki bu modlara nasıl geçiyor bu karakter? Tabii ki de atış yaptıkça geçiyor arkadaşlar. Yani mermilerinizi boşalttıkça kademe kademe güçleniyor karakteriniz ve bu da gerçekten inanılmaz gizemli bir karakter yapmaya yetecek bu seviyede bir karakter olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar diğer destansı karakterimiz Berry ise gerçekten çok çok güçlü. Hatta kendisi hakkındaki bir durumu da şöyle açıklamak istiyorum. Birazcık LGBT'ye bir gönderme yapılmış bu karakter. Çünkü unicorn, gökkuşağı falan filan, hatta bunu özel yerlerde de gökkuşakları bayağı bir kullanılmış. Siz ne düşünüyorsunuz acaba? Supercell yine bir LGBT çalışması mı götürmüş? Yine yorumlara yazabilirsiniz. Ultisini attığında gördüğünüz gibi hem rakibe hasar vururken kendi takım arkadaşlarına da 660-660 can veriyor ve bununla da kalmayıp arkadaşlarına mermi attığında ultisini kasabiliyor. Abi çok güçlü bir karakter yapmışlar. Hani bu bir destansı değil, bir efsanevi seviyede güce sahip bir karakter diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar videonun çeşitli noktalarında gördüğünüz gibi burada hatta Daryl'ın bir görseli var. Diyor ki %100 Chatterfield Pride diyor. %100 korsan mı? En iyi korsan mı? Ne anlamda kullanılmış. Ve kendisinin ilk remodel olmamış hali, hatta Penny'nin vesaire de var. Şu anda onları göremedim ama vardı, ben bulmuştum. Yani bu detayları da koymuşlar. Amaçları ne bilmiyorum. Yani klasik bir Brawl TV, Brawl Talk olması sebebiyle mi acaba görselleri koydular, yoksa farklı anlamları var mıydı bilemiyorum. Detay olarak bunu da eklemek istedim o yüzden. Arkadaşlar burada ise yine bir detayımız, Janet'ın kulübü var arkadaşlar. İnanılmaz saçma, neden bilmiyorum ama hatta 8.32'de de hemen onu da göstermek istiyorum. Bir de Angelo'nun kulübü göreceksiniz şimdi. Geliyor kendisi. Hop, Angelo'nun kulübü. Yani burada Janet ve Angelo'nun neden kulübü var? Bu kulüpleri neden kurmuşlar? Bir anlamı var mı? Bilemiyorum. Sizlerin bir teoriniz varsa yorumlara yazın. Ben bu işi çok sevmeye başladım. Yakında teori kanalına dönüşebiliriz yani. Son olarak arkadaşlar 25. detay olaraktan da buraya yine kare kodu koymak istedim. Bunu aslında detay olarak koymazdım ama bir Discord'daki arkadaşımız 25 Haziran'da doğum günü olduğunu ve detay bulamadığını, en azından bunu koymamı rica etti benden. Kendisine buradan selam olsun ve doğum gününü tekrardan kutluyorum. Ve arkadaşlar videonun burada sonuna geliyoruz. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın ve bay bay.